Babam mesela başka bir köye gidiyor, o akşam et pişiriyorlar. Yani bir tike arıyor içinde. Diyor ki bu ette bir değişiklik var, yok diyorlar. O da olur mu diyor ki bu et yok diyor, bu et farklı bir ete benziyor. Ben bunu yemem diyor. Ama yiyor ama sadece bir tike yiyor. O akşam hemen rüya görüyor. Rüyada diyor ki o iki tane parmağımla tuttum o eti. Böyle o parmaklarım ikisi böyle sanki demirlerin arasından parmaklarımı çekemiyorum. Sabah kalkıyor diyor ki işte o neydi siz kestiniz? İşte anlatıyorlar da keçinin etiydi. O zaman çok kızıyor.
Ben geçmişte hatırlıyorum, çevre köylerden bizim köylerin dağlarına gelip dağ keçisini vurmuşlardı. Rahmetli amcam önüne girip silahlarını aldı. O gelen gençler yalvardı. Amca dedi, biz sana dağ keçisini verelim, silahlarımızı bize ver, bizi aşiretler içinde rezil edip yüzümüzü önümüze eğdirme dedi. Ama amcam dedi ki biz kesinlikle hani o bizim için kutsal, biz onun etini yemiyoruz, alın gidin. Ama bir daha da ben sizin buralarda gezdiğinizi görürsem artık orasına ben karışmam demişti.
Annem derdi ki bizde jargera derdi. Kırı koy derlerdi Zazaca'da. Derdi ki onları vurmak, onları avlamak, onları yaralamak çok günahtır. Onu yapan insan kendinden hayır görmez, ya kendisi ya çocuklarından ya birinden onun bedeli çıkar diye.
Mesela bir yılan olsun, bir akrep olsun, hani hiçbir canlıya zarar verilmemiş. Annem anlatıyor. Hani ben beşikteyken evin yukarısında yılan var. Ama hani diyorlar yılana dokunmayın, onlar da size dokunmaz. Yani aslında hiçbir canlıya zarar vermediğiniz sürece, canlı kendini koruma içgüdüsünde olmadığı sürece hiçbir canlıya zarar vermiyor. Dağ keçileri de gerçekten Dersim coğrafyasında bizim kutsal kabul ettiğimiz, hiçbir şekilde hani avlanması, eti falan bırakın onu, yani hiçbir şekilde zarar vermesini istemediğimiz bizim aslında kültür mirası değerlerimizden biri.
Biz bir gün bahar temizliği yapmıştık. Çağ denen bir yer var. Çağda iki tane yılan birbirine sarılmış çağın içinde. Çağın içinde ben çok korkuyordum. Korktuğum için o çığlık attım. O anda geldi birileri. Bir tanesini öldürdüler ama kimin öldürdüğünü tam hatırlamıyorum. O öldürdükten sonra diğerini tam kaçarken annem çıka geldi. Ne oluyor dedik. Böyle böyle. Annem bize çok kötü bir yani çok fırça atmış. Çok kızmıştı. Ciddi anlamda çok kızmıştı. O diğer yılan da bir hafta bizim evde kaldı. Hep geziyordu. Özellikle elektrikler yoktu. Geceleri böyle geziyor. Biz korkuyorduk. Uyanınca ağlıyorduk mesela. Elektrik de kesilmişti. İnsanlar vuralım dedi. Annem hayır kesinlikle karışmayacaksınız dediler. Hani arkadaşı vurulmuş, vurulduğu zaman intikam alıyor diye söylentiler de vardı. Sonra bir gün ablam gitti ki mutfaktan böyle ekmek alsın. Yılan böyle başını sarkmış aşağı bakarken ablam çığlık attı. Ekmeği de attı oraya. Ben sizin evde kalmıyorum. Erzincan'dan gelmişti. Çıktı gitti. Ağlayarak gidince bu annemin çok zoruna gitti.
Annem içeri gitti, şey dedi. Bak heu tu ma ra çi wazena, tu çend rojî nuz ardo qirûnê şey ver vake. Endî su çok vake, çi wazena. Ondan sonra biz o yılanı hiç, o akşamdan sonra biz o yılanı görmedik. Yılan gitmişti.
Yani şu da olabilir. Tabii devlet burada ne yapıyor diye baktığımız zaman akla şu soru geliyor. Acaba buraları tamamen doğal, bakir yerler olduğu için ve bu canlıların korunduğunu bildikleri için oralarla ilgili acaba coğrafi sahalarla ilgili bir kentsel veya devletin altyapı oluşturma gibi bir planı mı var?
Şimdi bakıyoruz ki öncelikle çevreyi yok edebilmek için her türlü argümanı kullanan sistem gele gele dağ keçilerine kadar geldi. Nükleer santraller yetmedi, HES'ler yetmedi, termik santraller yetmedi, yok edilen ormanlar yetmedi. Geldik dağ keçilerini nasıl yok ederize ve bu dağ keçilerini yok edebilmeyi cazip hale getirmek için de dağ keçilerini avlamayı marifetmiş gibi göstermek için de onu ihaleye soktular. Bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yok.
Yani Neolitik çağda bile insanlar kendilerine yettiği kadar avlanıyordular. Bunları hobi amaçlı yapmıyorlar. Sadece kendi kabilelerini, kendi toplumlarını doyurmak için ve doğaya saygılı bir şekilde avlandıkları vardı. Ama günümüzde hobi amaçlı bu sporların yapılmasını ben de doğru görmüyorum pek.
Özellikle bu nesli tükenen hayvanlar üzerinde yapılan avlamak amaçlı izin verilmesine biz halk olarak hepimiz karşıyız. Böyle nesli tükenen hayvanların yok edilmesine, avcılık şeyi altında biz halk olarak buna karşıyız.
Bu soruya yanıtımız şu olacak. Musa Peygamber'in tekrar kanununda neler yazıyor? Yerinden görelim. Bir canı vurup öldürmek, masum kanı dökmek için para alan lanetli olsun.
Geçen sene yine aynı şey oldu, bu sene yine aynı şey oldu. Babam, biz kimseye karışmıyoruz. Biz hiç kimsenin ne etkin kimliğine, ne ırkına, ne dinine, ne inancına, ne mezhebine. Ya insanca yaşamak için uğraşıyoruz. Barış içinde, huzur içinde. Kimse de bizimkine karışmasın. Yani bizim yöremizdeki hayvanlara dokunmayın. Nereye gidiyorsanız gidin. Avcılıksa gidin başka ülkelerde yapın.
Hani tabii şu an avcılığı spor olarak algılayanlar da var. Ama hani bizim gözümüzde gerçekten spor değil, cinayet olarak görüyoruz. Hani ve bu konuda kutsallarımıza dokunmasını istemiyoruz. Hani sadece dağ keçileri için değil aslında. Diğer tüm hayvanlarımız için aynı şeyi söylüyoruz.
Kutsaldır. Hızır'ın keçileridir. Dersim halkı geçmişten beri, yani yüzyıllar diyelim ya da bin yıllar diyelim, Doğanın üzerinde yaşayan bütün canlılarla dost olarak yaşamışlardır ve tüm canlıların da yaşam hakkı olduğunu savunmuşlardır. Dersim halkı için dağ keçilerinin kutsal olduğunu biliyorlar. Yani o kadar paraya çok ihtiyaçları varsa o ihaleden kazanacağı parayı biz yardım kampanyasıyla şey yapıp verelim kendilerine. Dersim'in kekliği, dağ keçisi, ayısı, yani tüm canlılarla birlikte Dersim Dersim'dir ya.
Baraj yapıyorlar, önümüzü kesiyorlar, yollarımızı kesiyorlar, yani yaşam alanımızı kesiyorlar, bizim özgürlüklerimizi kesiyorlar. Ya biz zaten yıllarca kaçtık, dağlara saklandık, urtu köşelere saklandık, inancımız, mezhebimiz yüzünden. Dokunmayın bize bari. Biz onlarla yaşamayı bütünleştirmişiz. Bizim yaşam şart şeyimiz o. Yani o dağlar, o böcekler, o sular, o ağaçlar, o kuşlar.